Evet, geldik balık burcuna. Bak şimdi, hayatında bir balık burcu varsa hazırlıklı ol çünkü bu ilişki duygu yoğunluğu yüksek bir drama filmi gibidir. Mutluysa gözleri dolar, üzgünse yine gözleri dolar. Film izlerken başrol ölürse değil, köpeğin tasması düşse bile hüngür hüngür ağlar. Balık burcu hayal dünyasında yaşar. Sen dersin ki ne yemek yiyelim, balık şöyle başlar: Aslında bir sahil kasabasında balık yesek çok daha güzel olurdu. Güneş batarken hafif rüzgar esse, deniz koksa, kardeşim ben sadece menü sordum. Sen romantik film açtın. Duygusal mı? Balık burcu duygusal değil. Duyguların holding patronu. Bir şey anlatırsın, ondan fazla hisseder. Ben biraz kırıldım dersin, balık çoktan ağlama odasına geçmiş olur. Balık burcu güveni çok sever ama kıskançlıkları sessizdir. Hani bazı burç bağırır çağırır ya, balık öyle değildir. Sadece sessizce bakar ve o bakışın sorusu bellidir. Benimle böyle konuşuyorsun ama aklın kimde acaba? Balık burcu sezgileriyle yaşar. Cevabı sormadan bilir. Seni senden fazla çözmüştür. Bir şey gizleyemezsin çünkü hisseder. M R cihazı gibi ruh taraması yapar. Ama işin en güzel tarafı şu. Balık burcu hayatındaysa gerçek sevgi vardır. Fedakarlık vardır. Empati vardır. İçtenlik vardır. Balık seni geniş yürekle sever. Koşulsuz sarar ve ruhunu iyileştirir. O yüzden hayatında bir balık varsa kıymetini bil. Çünkü bu devirde herkes konuşur ama çok az insan kalpten bağ kuruyor. Ve o azınlığın lideri balık burcudur.